Kommagene Uygarlığı'nın önemli yerleşimlerinden Perre Antik Kent'te iki bin yirmi beş yılı kazı çalışmaları başladı. Adıyaman Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda Adıyaman Üniversitesi danışmanlığında yürütülen kazılar, Örenli Mahallesi'nde bulunan iki bin yıllık Roma Çeşmesi'nde yoğunlaştı. Geçtiğimiz aylarda restorasyon ve konservasyon çalışmaları yapılan çeşmede, yapılan kazılar sonucunda tek kanal olduğu sanılan yapının aslında üç kanallı olduğu belirlendi. Roma döneminde kervanların dinlenme noktası olan çeşme, çevre düzenlemesiyle eski görünümüne kavuşturuldu. Bu yıl kazılar Roma Çeşmesi'nin yanı sıra Sonsuzluk Merdiveni olarak bilinen Kutsal Yol ve Mozaikli Taş Ocağı alanında sürecek. Çalışmaların Kasım ayına kadar devam etmesi planlanıyor.
Perre Antik Kenti'nde iki bin yirmi beş e, yılı itibariyle Mayıs ayında kazıya başladık. Bu kazılar sonucunda ise, kazılar sonucunda ise e, sonsuzluk merdiveni, mozaikli alan ve e, çeşmenin bulunduğu alanda kazıya başlayacağız. E, Aynı zamanda yaklaşık beş on gündür e, çeşmenin orada yapmış olduğumuz kazılar sonucunda e, bir metre seviyesine indiğimizde çeşmenin orijinal halini tespit ettik ve bu orijinal halde çeşmenin hemen doğu kısmında bulunan e, su yolunu e, eski antik görünümüne tekrar e, kavuşturduk. Yaklaşık beş ay önce de biliyorsunuz burada restorasyon ve konservasyon çalışmaları yapıldı. Bu restorasyon ve konservasyon çalışmaları sonucunda yapılmış olan bir kısım kazıda ise e, Perre Antik Kent'teki çeşmenin e, tek kanal olduğunu biz biliyorduk yaklaşık bir otuz yıldır. Fakat bununla birlikte biz üç kanal olduğunu tespit ettik.